Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu derste konumuz durgun sıvıların basıncı. Basıncın ikinci en önemli konularından biri. Şimdi öncelikle şurada bir kap var veya bunu deniz gibi de düşünebilirsiniz. Bize K noktasındaki basınç sorulursa bunu nasıl bulacağız? P eşittir H D G diye bir formülümüz var. Buradaki H ne, D ne, G ne onlara bir bakalım. Öncelikle bu sıvının ne olduğu önemli. Yani basınç sıvıdan sıvıya değişiyor. O da ne, nasıl anlıyorum onu? Öz kütleden işte. O yüzden sıvıdan sıvıya değiştiği için öz kütle var formülümüzün içinde. Bir de H diye bir şey var. Bu H gerçekten çok önemli. Bu H'ın en önemli noktası ne? Bu H kabın tabanına olan yükseklik değil de basıncı hangi noktanın basıncını bulmak istiyorsan o noktadan al, tut elinde kalemi. Sıvının açık yüzeyine olan uzaklık. İşte H odur. G ne? G de yer çekilmesi. Özetle sıvı basıncı H D G'dir. Şimdi sıvı basıncı ile ilgili özelliklere bakalım. Sıvı basıncı sıvı derinliği aynı ise sıvı basıncı da sıvı derinliği aynı ise sıvı basıncı kabın ne şekline ne de kaptaki sıvı miktarına bağlı değil. Neden? Bakalım formülümüzde neler var? H, D, G var değil mi? Yer çekilmesi alıp kabı uzaya götürmezseniz değişmez. Yoğunluk aynı sıvı diyor. Aynı sıvı ise bu da aynı. E, geriye kalan tek seçenek ne? H. Adam da bize diyor ki H'lar aynı. E, H'lar da aynıysa formüle göre bakınca zaten baş, e, bunların basınçları, sıvı basınçları eşit. Kabın şekline bağlı değil. Bu tabanı S olmuş, işte yukarıya doğru yamulmuş, genişlemiş, daralmış önemli değil. Bir e, diğer özelliğimiz bir kapta iki sıvı var. Bunlar birbirine karışmıyor. O zaman sıvıların kabın tabanına, kabın tabanı neresi? Bu A noktası. A noktasına yaptığı sıvı basıncı sıvıların ayrı ayrı yaptıkları basınçların toplamına eşittir. Ne demek istiyoruz? Bakalım. Öncelikle şu yeşil sıvının A noktasına yaptığı basınç ne? Şu H bir kadar yükseklik. H bir kadar yükseklik. D bir çarpı G. Yeşil kısım, yeşil kısmı yeşille gösterelim hatta. Yeşil kısmın yaptığı basınç bu. Artı bir de mavi kısmın yaptığı basınç var. O da mavi kısmın bulunduğu yükseklik H iki. Mavi kısmın öz kütlesi D iki. O da şu kısım mavi kısmın yaptığı basınç. İkisini toplarsanız kabın tabanına yapılan toplam basıncı bulmuş olursunuz. Basınçtan ziyade sıvı basınç kuvveti aslında karıştırılan nokta. O yüzden buraya daha dikkatli bakalım. Sıvı basınç kuvvetinin tanımı şu. Sıvının ağırlığı nedeniyle yüzeyin tümüne uyguladığı dik kuvvet. Sıvı basınç kuvveti. Ve unutmayacağınız şey şu. Bu sıvı basınç kuvveti F eşittir P çarpı S. Bunu bilin. Gerisi aslında çok kolay. Bazen burada S yerine A diye de kullanıyorlar. Yani buraya S de yapabilirsiniz, A da yapabilirsiniz. Bunun e, yüzey alanı olduğunu bilin de. A noktasındaki yüzey alanı basınç kuvveti bu. Yine aynı kapta düşündüğümüz zaman S alanı olduğu zaman bu şekilde.
Şimdi kaptaki sıvının ağırlığı. Bize bir kap verilmiş. Şurada gördüğünüz gibi bir kap verilmiş. Bu kapta D öz kütleli sıvı var. H bir yüksekliğinde. G'yi hesaplarsam G neydi G? G eşittir M çarpı G'ydi. Yani yer çekimi ivmesi. Ağırlık tabii G dediğim şey ne? Ağırlık. Ağırlık kütle çarpı yer çekimi ivmesiydi. Kütle dediğimiz şey neydi? V çarpı D idi. Onu da D eşittir M bölü V'den çekiyorduk. E ben o e, M'in yerine V D'yi yazarsam ne geliyor? Şunu elde etmiş oluyorum. Bir de kabın tabanındaki basınç kuvvetine bakalım. O da neydi? F eşittir P çarpı S. Şimdi ne yapacağım ben orada? P bir yerine ne yazacağım? P H D G idi. Burada H bir olduğu için H bir D bir G. E bir de S var. S ile çarptım. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Şu. İkisi birbirine eşit. Yani kap düzgünse sıvı, e, sıvının ağırlığıyla kabın tabanındaki bu basınç kuvveti, yani sıvı basınç kuvveti birbirine eşit. Yani notumuz şu: küp, silindir, dik prizma şeklindeki düzgün kaplarda sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığına eşittir. Ama düzgün kap olacak. F eşittir G sıvı. Ancak tabi her zaman her şey bu kadar güzel düzgün olmuyor. Peki düzgün olmayan kaplarda ne durum? Mesela kollar yukarıya doğru, yani yukarıya doğru genişleyen bir kap olsun. Yukarıya doğru genişleyen bir kap. Diğer kaptan farkı şu, bakın. Diğer kap şu yeşil olan kısım. Deminki çözdüğüm kap şuydu. Deminki kapta sıvı yüksekliği şuralardaydı. Yani şuralarda falandı. Ama bu kapı böyle genişletirsem, şu tarafa doğru böyle genişletirsem ne olur? Sıvı biraz daha aşağı kayar. Sıvı yüksekliği azalır. Sıvı yüksekliği azalırsa, sıvı yüksekliği azalırsa H D G'den basınç azalır. Basınç azalırsa sıvı basınç kuvveti de azalır. O zaman sıvının ağırlığı sıvı basınç kuvvetinden büyük olur. Genişleyen, yukarıya doğru genişleyen kaplarda. Diğerinde nasıl olur? Yukarıya doğru daralan kaplarda nasıl olur? Bakın bu da önceki kabımızdı. İlk düzgün kabımızdı. Bu kabı yukarıdan böyle sıkıştırırsanız ne olur? Yukarıya doğru sıvılar bir anda hop böyle yükselir. Değil mi? Yani H'ımız ne olur? Artar. H artarsa H D G'den basınç da ne yapar? Artar. Basınç artarsa F eşittir P S'ten F de ne olur? Artar. Yani sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük olur. He, ben bunları anlayamıyorum, unutuyorum dersen akılda kalıcı bir yöntem uydurdum. Buraya bakalım. Burada iki, bir, bir çocuk var işte. iki tane çocuk var. Burada kırmızı kısım kolu, tamam mı? Bu çocuğun kolu. Kollar geniş ise, bakın bu çocuğun kolları geniş. Aralarındaki mesafe geniş. Bu daha büyük ağırlıkları tutabilir değil mi? Bakın bu daha büyük ağırlıkları tutabilir. Burada ağırlık kuvvetten büyük. Ama burada bakın buradaki şey ağırlık küçücük. Buraya bir şey koyduğunuz için bunun ağırlığı çok azdır. O zaman burada ağırlık küçük. Yani F G olacak. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz.
Boş kaplar sabit debili musluklarla doldurulurken nasıl olur? Şimdi elimizde bir düzgün bir kap var. Bir tane yine yukarıya doğru genişleyen ve yukarıya doğru daralan kap var. Buraya birazcık zoomlayabiliriz hatta. İlk kabımızda bu eşit zamanda eşit sıvı akıtan bir musluk. Bu yükseklik yükseldikçe, yani H yükseldikçe H D G'den basınç da doğru bir şekilde artar. Sıvı basıncı da doğrusal bir şekilde artar. Sıvı basınç kuvveti de F eşittir P çarpı S olduğundan bu doğrusal bir şekilde artarsa F, F de doğrusal bir şekilde artar. O yüzden sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvveti doğrusal bir şekilde artar. Peki kap tabanı yukarı doğru genişliyorsa, kabımız yukarı doğru genişliyorsa burada güzelce doldurdu mesela. Ama artık bakın ne oldu? Kap genişlediği için daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Gitgide yavaş dolar bu. Yani çok çok daha yavaş dolar. Çünkü suyun kapatması gereken alan fazla. Bakın şurada atıyorum iki birim bir birimi doldurur. Ama burada dört beş birim doldurması gerekiyor. Örnek. Ne olur o yüzden bu? Yavaşlayarak dolar burada. Yani yavaşlanarak hızlanır mı denir? O şekilde. Buna yaşlı K deniyor. Hatta onu aşağıda bahsedeceğim. Sıvı basınç kuvveti de aynı şekilde. Kap yukarı doğru darlaşıyorsa ne olur? Böyleyken, bir anda böyleyken, böyleyken kap daraldıkça bir anda hızlanır. O da genç K. Yani sıvının yükselme hızı artar. Genç K, yaşlı K muhabbetine bakalım hemen. Onu da size bahsedeyim. Bakın burada üç tane K var. Normal K'mız nedir? Budur. Bu normal K'dır. Genç K'mız yukarıya doğru bakın daha dik. Her olaya böyle dik şekilde duru-, duruş gösteren. Yaşlı K ise artık böyle eğilmiş, yaşlanmış. Bu biraz daha sıkıntılı bir konu. Yani yavaşlayan, yavaşlayarak artıyor. Diğeri ise hızından da hızlanıyor. O şekilde düşün. Genç olduğu için, diğeri de yaşlı olduğu için. Yan yüzeylerine uygulanan sıvı basınç kuvveti, bu da çok önemli ve sınavlarınızda banko çıkar. Bunu nasıl düşüneceğiz? Şimdi yan yüzeyimiz şu, S iki ve S bir yan yüzeylerimiz. Burada F bir, F bir kere neydi? P çarpı S'ti. O zaman F bir nedir? P bir çarpı S bir'dir. P bir yerine de ne yazacaksın? Şu noktadan basınç olduğuna göre H, D ve G. Bir de ne var? Bu F bir bu yüzeyle ilgili olduğu için buradaki S bir ile çarpacaksın. Aynısı F iki için de geçerli. Bununla ilgili bir konu beş soru bölümünde soru çözüldü. Oradan daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz birbirine karışmayan iki sıvının kabın yan yüzeylerine uyguladığı basınç kuvvetini bulmak istersek. Yine F neydi? F eşittir P çarpı S. F dediğimiz şey sıvı basınç kuvveti. Sıvı basıncı çarpı S'ti veya A da diyebilirsiniz. Burada F P çarpı S ise F bir nedir? P bir çarpı S bir'dir. Peki ben burada P bir ne alacağım?
P bir nedir? Şu nokta. H, bakın bu noktanın yüksekliği H. D ise D bir. G'si yer çekilmesi ve bu noktanın uygulandığı yer ise S bir. Hatta şu S'leri de şuraya çekebiliriz yani. Aynı şey ama o nokta S bir ise bu nokta da S bir zaten. Bakın bu noktada S bir. Bu noktaya uygulanmış. Yeşil kısım S bir. Fakat F ikide bir farklılık var. F ikideki farklılık şu. F ikide hem yeşili hem mavinin etkisi var. Ama bunu şöyle düşünüyorum. F iki eşittir P iki çarpı S iki. Şimdi P ikiyi yazacağım. P ikiyi nasıl yazarım? Yeşil sıvı yazalım önce. iki H, bakın iki H kadar yeşil sıvı var. D bir G artı sıvının bulunduğu noktadan yükseklik. Bakın burası, bu kısmı alıyorum. İkinciyi alırken mavi kısımda. Çünkü bu noktadan itibaren yapıyor basıncı. Burası H, D iki ve G. Çarpı sadece S iki. Burada S bir ile hiçbir bağlantım yok. Bunu unutma. Basıncı hesapla, kapat, S iki ile çarp. S iki dediğimizde burası. Yan yüzeye etki eden toplam basınç kuvvetini sorarsa F eşittir F bir artı F iki şeklinde bulabilirsiniz. Şimdi son söz. Sizden istediğim bazı şeyler var. Bunlar kendiniz de bol bol çözümlü soru çözmenizi istiyorum sizden. Ee, video yapacağınız beğeniler, yorumlar olumlu ya da olumsuz çok önemli. Lütfen eksik gördüğünüz noktalar varsa belirtin. Kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsedin. Unutmayın, bu kanal hepimizin. Hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.